Bana göre hani aldatmak ve aldatılmak da normal bir şey.
Erkek yapıyorsa kadın da yapmalı.
Yapmalı da öyle bir şey <laughs> yapmalı.
Son soru. Ha, hayır, sondan bir önceki soru.
Ben kendimi çok farklı hissediyorum mesela.
Çöpçüse çöpçü gibi olurum. Profesör profesör gibi olurum.
Benim seviyeme yetişemeyeceklerini de düşünebiliyorum.
Aa.
Aa! Burada böyle çakıyorlar.
Evet.
Büyük bir hafızanın bölümü gidiyor, böyle balık gibi bakıyorsun.
Normal değil ya.
Aa.
Aa, bizi hep böyle yapıyor bu kız.
Gökçe Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Şimdi size değer yargılarıyla ilgili altı tane soru soracağım. Normal midir ya da anormal midir diye. Siz normal ya da anormal diyeceksiniz. Biz aynı soruları sokakta da sorduk.
Tamam.
Eğer sokaktakiyle cevaplarınız örtüşürse normalsiniz. Örtüşmezse anormalsiniz.
Bakalım. <laughs>
İlk soruyla başlıyorum. Telefon ekranına kendi fotoğrafını koymak normal midir?
Normaldir.
Bence de normaldir. Benim de vardı bir dönem. Niye, niye, niye anormal olsun ki? Çok şey mi duruyor?
Hani kendini koyuyorsun ya böyle.
Beğenmiş gibi.
Yani bilmiyorum ki.
Evet ama o zaman insan fotoğraf çektirmesin.
Valla ben kendimi sürekli çekip çekip koyasım var mesela.
Yani telefon ekranına koymakla bir eskiden albüm yapılırdı. Albüm yapmak arasında ne fark var? Hiç.
Evet, kapağına da kendini koyuyorsun.
Yani.
<laughs>
Buyurun bakalım ne demişler.
Kendini çok beğeniyorsan normal. Ben hiç kimsenin resmini koymuyorum.
Ben de kendi fotoğrafımı koyuyorum.
Aa, çok güzel.
Çünkü elimi çok beğeniyorum.
Evet, güzel kadınsınız.
Teşekkür ederim. Siz de öylesiniz.
Teşekkürler.
Çoğu normal olarak görüyor ama ben koymuyorum.
Nazara gelirsin diye mi?
Belki de.
Olabilir. Ben koyuyorum valla.
Valla. Yok, ben koymuyorum.
Normal tabii. Mesela. Kendim şu an.
Ha, ama sırttan.
Yani ama kendim sonucu. Yani tabii Normal.
Evet. Normal karşılıyor.
Kendini sevmesi gerek.
Çok beğendiysem koyarım mesela.
Ben de yaparım.
<laughs> Yani normaldir.
Ben de yaparım. Bir de bilerek telefonumu bir yerde unuturum ki.
Açarım böyle ekranı çok
Bakarlar ay ne kadar güzel kadınmış derler arkamda. Sen de yap.
<laughs> Evet.
Evet, benim ekranımda var zaten. Kendini beğenmiş olduğum için ekranımda da o var. Yani herkes de görmüş olsun isterim yani kendimi.
İyi yapıyorsun.
Normal bir şey bence.
Ben de kendimi beğeniyorum.
Aynen, bazı insanlar normal olmadığını düşünüyor ama işte onlar da kendini beğenmiş egoist alt sınıflar bence.
Aa.
Alt sınıf mı dedi? Alt sınıf mı dedi? Aa.
Evet, egoist dedi. Ama fotoğraf hiç sevmiyorum aslında ben. Fotoğraf hiç yok yani benim ekranımda mesela.
Ne? Ne var?
Hiç fotoğraf yok, hiçbir şey yok. Öyle ekran.
Simsiyah.
Ne renkti ya? Mavi mi? <laughs> Onu bile hatırlamıyorum.
Bu sondan sonra ben şey yaptım. Dünyanın neresinde olduğunu gösteren var ya. Benim o şimdi ekranım.
Ha, güzel. O benimkinde olmayabilir muhtemelen. Benim çünkü Android olduğu için.
Şimdi benim ekranım o. Ama bir ara kendim vardım.
Bir ara koydum kendimi. İkinci soru. Ben daha iyisini yaparım deyip yapamamak normal midir?
Normaldir.
Bence o normaldir. Ya yapamıyorsan niye iddialaşıyorsun?
E zannediyorsun çünkü yapacağını. Aa, kendini daha şey zannediyorsun.
Ama insan ne? Ama insan neyi yapıp ne yapamayacağını bilmez mi? Şimdi bana gel Aa, şimdi bana gel burada futbol oyna deseler oynamayacağım, oynayamayacağım çok bariz.
Denemeden bazen bilemiyorsun.
Basketbol oyna deseler oynayamayacağım çok bariz.
Evet. İşte çok büyük konuşanlar var ya, hani onu kastediyorum. Hani yapacağını zannediyor ama yapamıyor aslında. Onu denedikten sonra öğreniyor. Daha iyisini yaparım diyor. Yapamıyor ama.
Size göre normal, bana göre anormal. Bakalım ne demişler.
Tamam.
Değil bence.
Değil diyor.
Tabii yapamayacağın şeye söz vermeyeceksin. Yapacağım diyorsan da yapacaksın arkadaş.
Vallahi öyle yani. Mantı açarım diyorlar, gidiyorsun. Ondan sonra istiridye makarnasının içine kıyma koymuş.
Allah Allah.
Yer misin kız, ben yemem.
Ay yemem tabii ki. Allah Allah.
E becerem e, şimdi daha iyisini yaparım deyip de yapamamak kişinin e, becerisine bağlı, zekasına bağlı, ortamına bağlıdır. Onun için ben e, normal diye düşünüyorum.
Normal diye düşünüyorum.
Belki bunu derken biraz heyecanlanmış olabiliriz yani. Bence normal olabilecek bir şey bu.
Aa, iki bir siz öne geçtiniz.
Aa, bakayım.
Olabilir diyorsun.
Evet.
Normaldir çünkü orada
üç bir. Benim artık kazanma şansım kalmadı.
kendini bir halt zannediyorsun. Karşı tarafın yaptığını beğenmiyorsun. Ben daha iyisini yaparım dediğinde yapamadığın vakit bana göre normal ama o yapamayan kişiye göre çok anormal bir durum.
Ben her zaman en iyisini yaparım dediğimde hep en iyisini yaptım. Yani no- yapamamak normal bir şey değil. Yani o yola çıkıyorsan yapmalısın bence.
İlla yapacaksın.
İlla yapacaksın.
Alkışı alacaksın.
Evet, her zaman alırım. <laughs>
Uhu!
Vallahi bravo.
Ben çok büyük konuştuğum için biraz yapamama ihtimalim de oluyor. Yap, yapamadığım oluyor. O yüzden kendimden biliyorum.
Mesela.
Ya bilmiyorum. Mesela yaparım diyorum. Ya belki üşenmiyorum. Daha iyisini yapmıyorum. Hani sebepleri var. Belki tembellik yapıyorum. Belki o kadar çok çalışmıyorum da yapamıyorum.
Hmm.
Ama yaparım diyorum kafamın içinden. Geçiyor mesela. Olmayabiliyor.
Üçüncü soru. Hep yanlış ata oynamak normal midir? Hep kaybetmek yani.
Hep kaybetmek. Evet.
<laughs>
<laughs> Düşündüm.
Benim gibi hırslı bir adam için tabii ki anormal.
Ya, hayatı pişmanlıklarla dolu bir insan olarak ben, eee, evet bence. Yanlış ata oynamak olarak değil de hani çok fazla pişmanlığım var.
Ve ben çok hırslı bir adam olduğum için bana göre anormal bir durum yani.
Değil mi?
Bakalım.
<laughs>
Değil. Hep yanlış yapılmaz.
Hep yanlış ata oyna, yanlış ata oyna.
Yani.
Olmaz diyorsun. Arada bir değiştirmek lazım.
Her gün her gün mesela aynı pilav yenmez. Her gün her gün aynı yanlış yapılmaz.
Ne alaka?
Ne dedi?
Her gün aynı pilav yenmez dedi de ne alaka o? Anlamadım.
Ha, hangi ata oynarsın mesela?
En az üç koşuyu kazanmış olması mı lazım?
Yani bence de.
Yani insanın doğrusu da olacak, yanlışı da olacak. Yani düşe kalka öğrenecek insanlar her şeyi. Yani yoksa hiçbir tecrübe edemeyiz. Tecrübe edemezsek de neyin ne olduğunu bilemeyiz.
Hiç kazandıran ata denk geldin mi?
Gelmişimdir illaki. Geldim.
İlla.
Geldim.
Geldi. Sonra bir daha oynamadın üstüne herhalde.
<laughs> Oynadım tabii ki.
Oynadın. Ama o bir kere kazandırdı sana.
İlla ki tekrardan kazandırdı zaten. Yanlış şeylerim de oldu. Çok yanlış şeylerim oldu ama doğru şeylerim de oldu tabii ki. Deneye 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 düşe kalka öğreniyoruz ben.
Öğreniyorum diyorsun.
Yani.
Atlar ayakta uyuyabiliyorsun.
Bir bir mi oldu şimdi?
Evet.
Bazı alışkanlıklar vardır. O kalıplardan çıkamayanlar hep aynı ata oynarlar ve her defasında da kaybederler.
Hiç başınıza geldi mi öyle bir şey?
Halen geliyor.
Hala geliyor.
Evet.
Atı değiştiremediniz sen.
Değiştiremedik aynen. <laughs>
Bilmem yani yanlış doğru mudur? Değildir.
Değildir diyorsun.
Evet.
Arada başka atları oynamak lazım.
Tek at olur mu ayol?
Olmaz işte.
Bir de yanlışsa o. Bile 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 bile. Ay, yok.
Olmaz.
Hayır, bir yanlış yaptıysa bir daha asla affetmem. Başka atı oynarım.
Cins atları oynarsın.
Tabii cins oldum daha iyi olur.
Kumar oynamak normal değil bence. Biraz gerçekçi olalım.
Şey gibi düşün hani hep aynı hataları yapmak.
Evet evet anladım ama yani bu bir kumar aslında.
Tabii o da bir evet.
E, Aynı hataları yapmak belli ki e, bir şey yapmışsın, e, sonucunu görmüşsün. Bir daha bir şey yapıyorsun. Bir şey üretiyorsan harika. Bir sanat eseri üretiyorsan, bir müzik yapıyorsan, hat, aynı hatayı defalarca kere yapıp hatayla ilgili bir şiir yazıyorsan okeydir bence. Ama aynı ata oynamak değişim ge- oynuyoruz işte genel olarak biz aynı.
Evet.
Bu e,
Farkına varamadık daha da.
seviyor bu aynı ata oynama işini.
Sus sorma.
Aynı hata değil ama hep yanlış hata. O farklı bir şey.
Ne, ne dedi yani şimdi bu?
Anormal dedi aslında.
Diyor ki yani yanlış hata yapıyorsan ama hatayla ilgili bir şey üretiyorsan <laughs> dedi, güzel bir şey dedi.
Ben anlamadım. Normal mi dedi, anormal mi dedi?
Ben anlamadım.
Bir...
Anormal dedi, sonra yine off the record
Ya soruyu anlamamışlar ki zaten. Aslında ben şeyden bahsettim, hani şanssız insanlar vardır. Gerçekten hep her attıkları adım adım hata olabiliyor yani ama bilmeden aslında hani o adım atıyor.
Yani iki kişi iki kişi olup sonucun bu kıza kalıp sonucu anlamamamız da güzel oldu.
Sonuç hatayla ilgili bir şey üreteceksin falan dedi. Enteresan oldu. Berabere mi kalmış olsak acaba?
Evet yani. Anormal mi dedi?
Evet, anormal dedi.
Anormal dedi.
Yapıyoruz ama bundan bir eser üretiyorsan falan okey ama normalde aynı hataları tekrarlamak yanlıştır dedi.
Hmm. Ama burada aynı hata değil ki aslında, hep farklı hata yapmaktan bahsediyorum.
Yok, siz haklısınız ama kız öyle anlamadı.
Evet.
Ben kazandım yani.
Evet.
Hadi siz kazanmış olun.
Yaşasın da.
<laughs>
Erkek aldatınca ayıplayıp kadın aldatınca kesin kadın haklıdır diye düşünmek normal midir? Aslında bunun tersi de öyle.
Yani kadın aldatınca ayıp, erkek bence de değil.
Yo değil. Yani ben zaten insanlardan her şey beklediğim için bana göre hani aldatmak ve aldatılmak da normal bir şey.
Bence de anormal.
Ben böyle şoklara girmem yani. Çok insana ait bir şey. Yani insanlardan beklenilecek bir şey bu.
Aldatılmak.
Aldatılmak da aldatmak da. Hatta aldatılan insanın beni nasıl aldattı demesi de çok saçma bir şey. Bunun seninle bir alakası yok çünkü aslında.
Kendiyle alakası.
Evet yani.
Buyurunuz.
Ay normaldir. Erkek yapıyorsa kadın niye yapmasın canım?
Değil mi? O, o- yani o da bakabilir yani tabiatta bir sürü çeşit var.
Tabii ki.
Yani niye tek çeşitle kalsın?
Ya- Yani olabilir.
Gerçi işte.
Ya aslında kadınlar hep haklı derler de.
Aldatınca haklı değil mi diye düşünüyorsun.
O zaman da haklılardır herhalde ya.
Değil mi?
Evet. Düşünürsem ya.
İnsan dünyada her şeyi görmek istiyor vallahi.
Vallahi doğru ya. Aynen.
İstiyor yani. İstiyor insan istiyor.
Niye istemesin? İster tabii.
Vallahi erkek aldatıyorsa kadın da aldatmaya hakkı vardır.
Bence de.
Aynen. Aynen düşüncede.
Bence de yani.
Çünkü yani erkeğin hakkı oluyor da kadın hakkı olmuyor mu?
Yani erkeğe bir şey yetmiyor da kadına da yetmemezlik olamaz mı?
Erkeğin elinin kiri oluyor da kadın neye kiri oluyor? Öyle derler ya, elin, erkeğin elinin kiri. Yani saçmalık yani. Ne demek yani? Erkeğin elinin kiri oluyor da yani kadın yapınca niye silaha sarılıyor, öldürürüm, keserim, biçerim, doğrarım.
Ne kadar kötü.
Namus anlayışı orada bu namus değil mi? Erkeğinki namus değil herhalde.
O da yap. O da yapar, o da yapar diyorsun yani.
Normal yani. Erkek yapıyorsa kadın da yapmalı.
Yapmalı da öyle bir şey <laughs> yapmalı.
Buyurun.
Değildir bence. Aldatmanın cinsiyeti olmaz. Bence büyük karaktersizlik bir şey. Bunun kadını da karaktersizlik oluyor, erkeği de karaktersizlik oluyor. Sonuçta karşı taraf sana güven veriyor, ediyor. Onun güvenini sarsmak bence büyük ayıp.
İyi bir şey değil diyorsun.
Evet, hiç iyi bir şey.
Erkek de yapmasın, kadın da yapmasın.
Evet, yap.
Yapıyorsa da ikisi de yapsın.
Ya hiç yapmasınlar.
Hiç yapmasınlar.
Madem bu kadar sevmiyorlar, etmiyorlar, ayrılsınlar yani. Zorla tutmuyor kimse kimseyi.
Hiç yapmasınlar.
Hiç yap.
Söz veremem vallahi.
Bence erkek kadın işini artık bitirelim ya. Bu işleri bitirelim artık.
Yine bizi kafayı karıştıran kız çıktı.
Benim kız arkadaşım var. Yani bitsin artık bu iş.
Bence de bitsin.
Bitsin.
Vallahi hiç.
Evet.
Takılmayalım artık oralara.
Evet, kesinlikle.
Vay be. Çok şaşırdım. Şu anda şoktayım yani.
Hmm. Evet, değil mi?
Vallahi şoktayım. Vallahi bravo.
Süperler. <laughs>
Son soru. Ha, hayır, sondan bir önceki soru. Herkesi sıradan kendini farklı hissetmek normal midir? Bence o normaldir.
Ya bence anormaldir ama ben kendimi çok farklı hissediyorum mesela. Kafam karıştı o yüzden. Acaba benim gibi bir sürü insan da kendini farklı hissediyor mudur?
Diye düşündüm.
Eğer siz farklı hissediyorsanız normaldir size göre.
Ha, evet.
Mesela ben hissetmiyorum kendimi öteki insanlardan farklı.
Ben farklı hissettiriyorum. Ay hissettiriyorum da.
Neyi, neyiniz fa- Neyi farklı hissediyorsunuz mesela öteki insanlarda?
<laughs> Hissettiriyorum da, hissediyorum da. Bilmem mesela zaten ben kendimi başka bir döneme ait hissettiğim için o dönemde yaşıyormuş gibiyim ama bu dönemde yaşıyorum. O yüzden bu dönemde yaşayan insanlar benim hani farklı olduğumu düşünüyorlar.
Hangi döneme ait hissediyorsunuz kendinizi?
E, altmış yetmiş.
Aa,
Evet. Ama hiç görmediğim bir dönem ama o döneme ait hissediyorum kendimi.
ben ikisini de gördüm. Ben belki bu dönem...
Böyle arada böyle kayıp gibi bir şey.
Ben, ben hiç öyle hissetmiyorum. Kendimi farklı hissetmiyorum. Bakalım, merak ettim.
Bir dakika ben şimdi ne demiş oldum?
Size göre normal.
Evet, normal.
Buyurun.
<laughs>
Bana göre anormal.
Normaldir ya.
Aha.
Farklı hissediyor çünkü.
Herkes kendisini öbüründen daha üstün görüyor. Ondan dolayı normal galiba.
Siz kendinizi böyle e, şey e, üstün, başkalarını sıradan hissediyor musunuz yani? Zaman zaman oluyor mu? Yoksa hiç olmuyor mu?
Yo. Aslında olmuyor.
Olmuyor.
Nein. Hayır.
Yok işte farklı. Onlar gibi. Vallahi çöpçüse çöpçü gibi olurum. Profesör profesör gibi olurum.
<laughs> Çok tatlı.
İddialı.
Kim olursa kim olursa aynı şey olma.
Herkes de olurum diyorsun.
Şöyle ne demişler, nabza göre şerbet verir. Yani onun karşısında o aman o dediğim daha önce söylemiştim ya, en yüksek derecede okumuş olsa şu olsa onun karşısında ezik mezik duymam ya. Aynı duygu, duygular onun gibi olurum yani.
Fevkalade bir özelliğin varsa normal. Ama hiçbir özelliğin yoksa diğer insanlardan e, o, o bir hayalcilik e, olur diye düşünüyorum.
Anladım.
Yani bazen de o geliyor öyle bir şey. Hani böyle diğerlerinden daha farklıymışsın gibi bir his geliyor ama sonra bakıyorsun yine aynısın, otur yerine.
Geçmiş olsun.
Evet, çok normal. <laughs> Evet, çok yapıyorum.
Yapıyor musun böyle?
<laughs> Evet.
Herkes sıradan mı görüyorsun kız?
Ya herkes sıradan görmüyorum ama yani benim seviyeme yetişemeyeceklerini de düşünebiliyorum.
Aa.
Aa!
Aa, seviyen ne?
Yani benim bir yürüyüşüm vardır, onların bir yürüyüşü vardır. Benim oturduğum bir yer vardır, onların oturduğu bir yer.
Catwalk mu yürüyorsun hep?
Biraz asiyet yürüyorum. <laughs> Beyefendi zaten öyle gördü, çağırdı.
Ona dikkat ediyorsun. Aha.
Havam vardır yani.
Havam var. Ama benim havam kendime yeter diyorsun.
Yok. Herkese yeter.
Herkese yeter diyorsun.
Ne özgüven vallahi.
Ya ben ama farklılıktan kasıt üstün olmak değil ki, ben onu algılamadım yani. Hani farklı yani. Onlar şey olarak algıladılar.
Ama siz kazandınız ha.
Üst.
Normalmiş yani.
Vallahi çok iyi oldu. Allah'tan yanlış anlıyorlar hep soruları. <laughs> O yüzden ben kazanıyorum. <laughs> Hep yanlış.
Son soru. Hafıza sildirmek normal midir? Böyle bir şey olabiliyor mu arkadaşlar? Hafıza.
Lobotomi. Burada böyle çakıyorlar.
E?
Büyük bir hafızanın bölümü gidiyor. Böyle balık gibi bakıyorsun.
Aa.
Ben çok düşündüm yaptırmayı <laughs> lobotomi mesela. Arada bir.
Gerçekten bir böyle gitsin. Çok melankoliyim, çok eskiyi özleyerek yaşıyorum. Eski tamamen unutayım, önüme bakayım. O yüzden sildirebilirim.
Ben istemezdim ya. Hafıza insanın hayatında önemli bir şey bence.
Yani mesela birkaç kişiyi, birkaç şeyi hatırlayayım. <laughs> Onun dışındaki gidebilir.
Ama öyle olmuyordur o, değil mi? Hepsini gidiyor.
Ya çok gereksiz bilgiler falan da var kafamda. O kadar gereksiz anlar, işte ilkokuldan, çocukluktan kalma bile hep böyle dolu beynimde. Ya böyle bir yüzde seksenini en azından silsek çok rahatlarım yani diye düşünüyorum.
Ben istemezdim ya. Yok. İstemezdim ben. Yok. Bana göre anormal.
Ama kendimi bilmek isterim ya.
Size göre normal.
Hafızamı sildiğim zaman kendimi de mi bilmeyeceğim?
Ben şu lobotomiyi de ilk defa duyduğum için bilmiyorum. La, böyle, ne, laparoskopi biliyorum ben. Ciğeri, <laughs> ciğeri kapalı ameliyatta ciğer ameliyatı yapmak.
Ya eskiden bir takım e, sinir hastalıklarında bayağı uygulanan bir işlemmiş hatta. Akıl hastanelerinde falan.
Şey gibi mi? Hani bazı akıl hastanelerinde elektrik veriyorlar.
Tam şuraya çakıyorlar.
Öyle bir şey mi?
Yok, tam burada bir, bir bölge var. Oraya bir çivi gibi bir şey çakılıyor ve orada hakikaten sen daha sakin bir insan oluyorsun ve daha böyle biraz balık gibi oluyorsun.
İlk defa duyduğum bir şey. Size göre normal, bana göre anormal. Buyurun. Son soru.
Hafıza sildirmek normal midir?
Yanlıştır.
He.
Ah.
<laughs>
Allah bunu yaratmış, yaratmış.
Olmadı diyorsun yani. Hiç iyi bir şey değil.
Öyle, e, yaratmış, sana vermiş. Sen onu iyi kullanacaksın. Ben onu sildireyim de yeni bir hafıza. Ya boş versene sen Allah'ın verdiğinden
Bir de aklımı kaybetmeyeceğim ki, hafıza sadece yani. Anılar gidecek.
e, geliştir kendini, açmaya çalış.
Bir sildirdiniz mi hafıza?
Yok canım, ona ben karşıyım.
Kendi gidiyor diyorsun.
Ben hafızamı sadece ilerletmeye bakarım.
Anladım.
<laughs> Ay, benim hafıza silik olduğu için normal geliyor.
Normal geliyor. Tavsiye ediyor musunuz?
Yok, hiç tavsiye etmiyorum. Ben trafik kazasında kaybettim hafızayı.
Aman Allah korusun. Ay nasıl geldi yerine?
Çok iyi gelmese de yüzde sekseni geldi.
Geldi.
Buna şükür.
Uzun mu sürdü, bir anda mı oldu hemen geldi?
Yok, bayağı bir zaman geçti. Bir iki yıl civarında oldu.
Ay çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Normal değil. Çünkü insan hafızayı sildirdiği zaman hiçbir şey hatırlamayacak.
Kimi insan yapıyor onu.
Ben yapmam.
Yapmam.
Çünkü niye insan az çok hiç olmazsa hat- hatıralarında bir şeyler var. İyi, güzel, tatlı, güzel şeyler var. Yani onları sildiğin zaman bir ot gibi bir hayat olur yani. An, anla, hayatın bir anlamı olmaz.
Size anormal geliyor yani.
Anormal geliyor.
Keşke olsa ya. Benim biraz bir resetlenmem lazım <laughs> beyinsel olarak. Yeni şeyler artık almıyor ama normal değil bence ya. Eskileri hatırlayıp yeni yolunu açtığın yolda dimdik yürümen gerekiyor bence. Eskileri hatırlayıp.
Varsa böyle tek teknoloji seçebiliyorsak aralarından sildirici. Okey, normal bence.
Normal.
Ya hiç normal değil.
Ama seçemezsen hepsi gidiyor.
Normal değil ya.
Normal.
Aa!
Aa, bizi hep böyle yapıyor bu kız.
Normal değil.
İsterim yani hatırlamak bu kadar zaman yaşadığım şeyleri.
Bir, yani bir duygularda bir yere getirmişsin, getirmişsin kendini. Büyük yol kat etmişsin, o da gidiyor. Ay istemem, ben de istemem.
Tamam, öğrendiklerim, zaten bildiğimi de bildiğim.
Yani denediklerim, keşfettiklerim.
Keşke.
Kız söyledi söyledi normal diyecek zannettim. Normal değil ya dedi.
Normal değil dedi yine. Normal dedi önce.
Normal, hepsi gidiyorsa anormal.
Maradan aslında sizin istediğiniz gibi Gökçe Hanım.
Ha. Ben, ben de öyle istiyorum. Çok güzel olmaz mı? Ya bir de geçmiş ve gelecek yoktur.
Yok ya.
Şu an vardır. O yüzden geçmiş olmayabilir yani.
İkimiz de normal çıktık değil mi?
Normal miymişiz?
Evet.
Vallahi çok mutlu oldum. <laughs> Yani.
Hayat evet. Geldiği için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifliydi.
Çok keyifliydi.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Evet, sağ ol.